Değerli sektör mensupları, çatı kuruluşumuz TETSİAD Yönetim Kurulu üyeleri ile birlikte Ankara'ya geldiler. Evet, Eylül ayı toplantısını Ankara'da gerçekleştirdiler. Bugün önemli kapıları tıklattılar. Çalışma Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, ATO gibi ve aynı zamanda valimizle şöyle bir istişare gerçekleştirdiler ve şu anda da Ankara'da Point Otel'deyiz. Point Otel'de Ankaralı sektör mensuplarımızı ağırladılar. Güzel bir akşam yemeği yendi. TETSİAD'ın bugüne kadar yaptığı ve yapacakları efendim programlar dile getirildi. Tabii birçok sorun da masaya yatırıldı. Biz bu sorunların çözümsüz kalmayacağını düşünüyoruz. Bu arada TETSİAD Yönetim Kurulu üyelerine de mikrofon tutuyoruz. Efendim kendilerinin düşüncelerini alıyoruz. Evet, solumda Canavar Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Canavar. Sağımda ise Özsoy Mevşat'ın sahibi Sayın Ayhan Özsoy var. Aynı zamanda İTO Meclis üyesi. Efendim şimdi Faruk...
Ama başkanlık çok.
Evet. <laughs> O zaman başkanımdan başlayayım Ömer Bey. Efendim başkanıma ben merhaba diyeyim ve bugünün istişaresini kendisiyle yapalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi ben tebrik ediyorum.
Yani sizi hem bizim ev tekstili fuarlarımızda hem sektörümüzün tanıtım ve projeleriyle ilgili gerçekten katkılarınız oluyor ve dijital ortamda da kamuoyuna ve sektör temsilcilerimize yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında, projeler hakkında da bilgi veriyorsunuz. Bugünkü programımızla ilgili bir bahsettiğiniz kamu kuruluşlarını ziyaret ettik. Sektörümüzle ilgili sorun ve problemlerimizi, projelerimizin önerilerini sunduk. Aynı zamanda bir ilki gerçekleştirdik Türkiye Ev Tekstili Derneği olarak. Ankara'daki üyelerimizle birlikte Ankara'da hem yönetim kurulu toplantısını yaptık, hem de buradaki bizim üyelerimizle birlikte hasbihal edebilmek, karşılıklı istişare edebilmek, konuları ve sektör adına çalışmalar hakkında müzakerelerde bulunduk. Gayet güzel oldu. Bütün herkes fikrini, düşüncesini söyledi. Başkanımız anlattı. Siz de sunumumuzda, projeksiyonlarımızda bunları izledi. Arkadaşlarımız gördü. Onun için geldiler, birlikte olduk. Ben bundan çok memnun kaldım. Geldikleri için hepsine teşekkür ediyorum.
Tekrar döneceğim efendim. İzninizi rica ediyorum. Ve
Çocukluk arkadaşım 50 yılı geçti.
maşallah Allah uzun ömürler versin.
Abi, abi.
Şimdi bizler için kıymetlisiniz. Bizler için şöyle kıymetlisiniz. Hem sektör mensupları, değerli sektör mensuplarısınız. Üretici, toptancı firmaların sahiplerisiniz. Sektörümüze güç katıyorsunuz. Aynı zamanda sektörümüzü korumak, kollamak adına da ATO ile, İTO ile, TETSİAD ile yaptığınız işbirlikleri de sektörümüze ayrıca ışık tutuyor diyebilirim. Evet, Ömer Faruk Canavar, Canavar Tekstil'in sahibi. Siz de bir firma sahibisiniz ve dertleri, sıkıntıları en iyi siz biliyorsunuz ama çözülmeyecek dertler, sıkıntılar da değil bunlar. Birazcık şöyle insanların, sektör mensuplarının ellerini taşın altına koymaları gerekiyor. Azıcık canlarının yanmaları gerekiyor. Çözülebilir şeyler bunlar. Siz neler söyleyeceksiniz? Bugün neler yaptınız?
Yani araya pandemi girdi.
Evet.
Birlik ve beraberliği yine de derneğimizi bitirdik. Ve sağladık, fuarımızı kurtardık. Ayhan'la gerçekten benim bu işte katkımız çok oldu. Yani biz ikimiz olmasaydık bu iş biraz fuar diye bir şey olur muydu Ayhan Bey?
Yani netice itibariyle tabii ki biz bu gücü şuradan alıyoruz. Biz İstanbul Ticaret Odası 40 Ev Tekstili Komitesi'nde meclis üyeliği yapıyoruz. Sektörümüzün temsilciliğini yapıyoruz. Dolayısıyla Ömer kardeşimin söylemek istediği husus şu. Biz 30 yılı geçkindir fuar organizasyonu yapıyoruz. Sizler de gördünüz. Bizim İstanbul Ticaret Odası Başkanımız Şekip Bey'in bu konuda çok büyük desteği var. Bizim sektördeki arkadaşlarımızın, sektör temsilcilerimizin taleplerini bizzat hatta fuar komitesi olarak TETSİAD'ın gittik, fuar alanında tespitlerimiz oldu. Ve bu eksikliklerle ilgili sağ olsunlar hiç esirgemeden bize çok büyük destek verdiler. Eğer biz buradaki bu mutluluğu ve memnuniyeti fuar sonrasındaki yapmış olduğumuz tespitlerde ve dönüşümlerden aldık. Gerçekten öncelikle ben hem bizim İstanbul Ticaret Odası Başkanımızın kendisine ve gıyabında yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Türkiye Ev Tekstili Derneğimizin Sayın Hasan Hüseyin Bayram Başkanımızla birlikte çok büyük bir ivme kazandı. Şu kadarını söyleyeyim. Biz derneğe yönetimi almadan önce üye sayılarımızda düşmeler oluyordu. Şu anda biz binlerde filandı değil mi Ömer Bey? 900 küsürlerdeydi. Şu anda 2000'lere yaklaştık. Bunu sizin görüş ve düşüncelerinize bırakıyorum. Demek ki burada bir çalışma var, bir emek var, bir teveccüh var ve seçerek alıyoruz. Çoğu arkadaşımız yapmış olduğumuz sektöre katkılardan dolayı derneğe üye olmak için bugün de yine yönetim kurulunda 5 tane de arkadaşımızın üyeliği grup kararıyla alındı. Cazibe merkezi oluşturuldu. Seçimlerde yapmış olduğumuz Denizli, Bursa, İstanbul, Ankara ziyaretlerinde bizim sloganımız vardı. Şöyle, çalışma ofisleri yapacağız. Fuarla ilgili gereken adımları atacağız. Seçimdeki vermiş olduğumuz taahhütlerin hepsini çok şükür yapmış olduk. Yaptık. Devam edeceğiz. Hem yönetim kuruluna hem bizleri destekleyen kamu kurumundaki büyüklerimize ve gerçekten sizler de bizim dilimiz oluyorsunuz. Takip ediyorum, sizi izliyorum. Sizlerin şahsında yönetim kurulunuza, temsilcilerinize teşekkürler ediyorum ben de.
Ben teşekkür ederim. Özet olarak zaten Hometex Fuarı önümüzde ay gibi parlıyor. Hiç izahata bile gerek yok. Eğer Hometex Fuarı bugün bir başarının altına imza atmışsa Bunlar sizin sayenizde. Kesinlikle sizin girişimlerinizle sadece İstanbul'a değil, Ankara'ya değil, Bursa'ya değil, Denizli'ye değil, tüm Türkiye'ye olduğu gibi Hometex Fuarı'na katılımcı ve ziyaretçi olarak yurt dışından, dünya üzerinden gelen ülkelerin sektör mensuplarına da faydalı olmuş oldunuz.
Evet.
Bu bağlamda kutluyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Biz bir ekibiz. Yani yıllardır ticaret odasında gerçekten sektörümüz için güzel, başarılı, güzel işler yapıyoruz. Benden evvel kardeşimle Ayhan Sümer Canavar'la birlikte görev yapıyordu. Daha sonra bana devredildi. Hep birlikte çalışıyoruz. Yani buraya da geldik. Gerçekten güzel karşılandık. Biz de kendimizi üyelerimize anlatabildik. Burada eskiden 16-17 tane üyemiz vardı. Şimdi 60'ı aştı. İnşallah daha da çok olacak. Yani diğer arkadaşlarımızın da konuşmalarında hepsi güzel, hırslı konuşuyorlar. Hep birlikte herkes elini taşın altına soktuğu zaman zaten biz bir ekip olduğumuz için hep birlikte başarılıyor. İnşallah sektörümüz hepimizle birlikte çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Şunu da hakkını teslim edelim. Şimdi bizim Ankara Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Bey'in biraz önce Ömer Bey'in söylediği 16 tane üyenin 60 tane üyeye çıkmasında emeği var. Gerçekten kendisi çok başarılı ve tecrübeli bir kardeşimiz, abimiz. Bu konuda kendisine de teşekkür ediyorum. Buradaki programda da bizi yalnız bırakmadı. Çok hassas davrandı. Emeklerine sağlık diyorum. Teşekkür ederim. Sektörü hakikaten iyi temsil ediyorlar.
Efendim şu anda sesimizi zaten Davillo duyuruyor. Davillo ailesine teşekkür ediyoruz. Şu anda buranın haberlerini Davillo'nun katkılarıyla duyuruyor.
Davillo'ya teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten Ayhan'ın söylediği gibi Hasan abi bizim için bambaşka. Biz onu tercih ettiğimiz zaman, kendisine söylediğimiz zaman, yani yönetime gelir misin dediğimiz zaman sağ olsun bizi kırmadı. Ve gerçekten yani genç delikanlı çok üye de kazandırdı bize.
Evet.
Oğlu Engin de evet hala da kazandırıyor ve gerçekten hani hepimiz abi kardeş gibi anlaşıyoruz.
Devam ediyor.
Hepimiz birbirimize saygıda, sevgide, yani bir şöyle elinizi bu şekilde yapınca bir kenetlenme güç olduğu zaman bir şeyler başarılıyor.
Kenetlersiniz ya. Evet.
Bunu da başarıyoruz inşallah. Önümüzdeki fuarımızı da hep birlikte yapacağız inşallah. Yani sektörümüz için elimizden gelenin her zaman fazlasını yapmaya çalışacağız ve bundan sonraki de daha evvelki röportajımızda söylediğim gibi çok güzel şeyler yapacağız. Çünkü projelerimiz var. Onları bazılarını açıklamıyoruz daha.
Evet, biliyorum.
Yavaş yavaş olacak inşallah hepsi. Bu güçle, beraberlikle oluyor.
Sizinle istişare ettik. Evet.
Ayrıca size de çok teşekkür ederiz. Her seferinde bizle birlikte oluyorsunuz. Siz bizim değerimizi biliyorsunuz. Biz de sizin değerinizi biliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Hep birlikte güzel yerlere geleceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim şimdi Ankaralılar tabii mikrofonu alıp sizlere dertlerini, sıkıntılarını dile getirdiler. Çünkü biliyorlar ki TETSİAD ailesini bulmuşken sorunları, dertleri sizlere aktarmak istediler. Ankara'mızın insanı girişkendir. Ankara sektörü de gerçekten elini taşın altına koyan bir şehrin sektörüdür. Çok teşekkür ediyorum ve Davillo dediniz de ben de birkaç kelime edebilir miyim?
Kesinlikle. Tabii.
Değerli sektör, izninizle efendim. Değerli sektör mensupları, perde ve fonluk toptancılığında, özellikle perde sistemleri atölye ayağında, iç ticarette ve dış ticarette Türkiye'nin yüz akı, medarı iftiharı Davillo. Bugün TETSİAD toplantısında sesimizi duyurmamızda bizlere sponsor oldu. Teşekkürler Davillo diyelim ve biz de TETSİAD Yönetim Kurulu üyelerimizi fazla yormayalım.
Teşekkürler.
Çünkü yarın onlar Yüce Atatürk'ün huzuruna çıkacaklar. Bir Anıtkabir ziyareti ve arkasından da esnaf ziyareti gerçekleştirecekler. Şimdiden yormayalım diyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun.
Ankara'daki üyelerimize de geldikleri için tekrar teşekkür ediyorum. Emeğe geçenlere ve burada söz alıp kendi fikir ve düşüncelerini bizlere iletenlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Başarılarınızın devamında
Çok teşekkürler.
bekliyoruz.
Evet, Davillo'nun katkılarıyla bir başka TETSİAD Yönetim Kurulu üyesine mikrofon uzatalım.